Aslını inkar edip söyleme.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan, sen değil misin beni hap bu hallara?
Sağ olun. Sizleri sormalı. Sizler ne var ne yok? Evet, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Sinem Korkut'un hikayelerini de dinleyesiniz bol bol. Evet, hadi bakalım. Sabırsızlıkla biz de bekliyoruz. Gel sana hediyesi güzel.
Bir saniye. Gelin gençler. Gençler gelin.
Gel. Evet, böyle şuraya şuraya takalım.
Biraz geriye gel. Yok orada dur, kenar gel.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelin, gel. Gel.
Bu herhalde.
Başkanım bir de küçük kızımıza takalım.
Başkanım.
Buyurun başkanım.
Hangisi o? İyilik önderleri olarak sizler e, başlattınız. E, gerçekten de iyiliğe bu yıl çok çok fazla ihtiyacımız var ve çok fazla da iyilik gördük. Bu yıl zor günler geçiriyoruz. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte de hem devletimiz hem e, devlet büyüklerimiz, başta Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, başka illerden yine yöneticilerimiz geldiler, bizlere iyilikte bulundular. Ee, yine e, farklı yerlerden iş adamlarımız, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz çok büyük katkılar, destekler, yardımlar, e, iyilikler yaptılar. Onların hakkı ödenemez. Biz de bu yıl işte bir afete maruz e, kaldık ve bu afetten dolayı da e, maalesef evlerimiz yıkıldı, iş yerlerimiz yıkıldı, morallerimiz bozuldu, psikolojimiz e, ister istemez etkilendi. Ama her şeye rağmen şuna e, inandık. Gerçekten de çok fazla sevenimiz varmış, çok fazla bizi gözeten varmış, çok fazla da bize gelip de iyilikte bulunan, yardımda bulunan insanlarımız varmış. Bunlara da biz çok çok teşekkür ediyoruz. Bu çocuklarımız gerçekten şimdiden iyiliğin ne anlama geldiğini, ne kadar önemli olduğunu şimdiden hem öğrendiler, hem idrak ettiler, hem de bundan sonra hayatlarının bir parçası mutlaka iyilikle geçecek. İnanıyorum ki bu iyilik hem onların e, maneviyatını etkileyecek, hem bu yardımseverlik duygusuyla da birçok kişiye de e, birçok e, alanda destek vermiş olacaklar, yardımcı olmuş olacaklar. Bizim bütün hedefimiz, gayemiz çocuklarımızı mutlu etmek. İnşallah bu mutluluğun da e, başlangıcı e, sizlerle olur. Onun dışında da halka halka bütün herkese yayılır. Çünkü sizler iyilik önderlerisiniz. İyilik yapan iyilik bulur diyelim. Ve ben sizlere tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Dünya Çocuk Gününüzü de tebrik ediyorum. Sizlere güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum. Hepinize Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri.
Sen bana da takar mısın?
Sana da takarız. Hadi bakalım.
İyilik nedir diye öğrendim.
İyi yapmak iyi bir şey mi sence?
Evet.
Ben iyilik yapmayı çok seviyorum. İyilik yapmak çok güzel. Hayvanlara, insanlara yardım etmek güzel bir duygu. Hepiniz de umarım iyilik yapmayı seviyorsunuz. Ben çok seviyorum.
İyilik yapmayı çok seviyorum. İyilik yapmak çok güzel bir şey. Hayvanları korumayı seviyorum. İyilik yapmak çok güzel bir şey. Herkese iyilik yapmayı davet ediyorum.
Ee, şey bu programda öğrendiğim iyilik yapmak çok güzel bir şey. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada mutlu olmamızı sağlar.